5 Nisan Avukatlar Günü nedeniyle arkadaşlarımızla birlikte Atatürk'ün anıtına giderek ona olan saygımızı bir kez daha dile getirdik. Çelengimizi koyduk.
5 Nisan Avukatlar Günü etkinlikleri kapsamında adliye binası girişinde açılan karikatür sergisiyle ilgili olarak Balıkesir Baro Başkanı Yaşar Meyvacı KRT Haber'e bir açıklama yaptı. Serginin Türkiye Barolar Birliği'nin katkılarıyla açıldığını belirten Meyvacı şunları söyledi.
Türkiye Barolar Birliği'nin katkılarıyla adalet konulu bir karikatür yarışması açılmıştı. O yarışmada yer alan karikatürleri rica ettik Barolar Birliği'nden, bize gönderdiler. Barolar Birliği'nde sergilenen karikatürleri biz de Balıkesir Adalet Sarayı'nda sergiliyoruz. Daha önce de aynı uygulamayı kadın hakları nedeniyle yapmıştık. İnsan hakları nedeniyle yapmıştık. Bu kez de adalet, konumuz adalet başlığı altında adaleti içeren, uluslararası karikatürleri de içeren bir sergi açtık. Serginin özellikle adliyede, adliyenin girişinde açılmasının çok daha anlamlı olduğunu düşünüyoruz. Aynı sergiyi, benzer sergiyi daha önce kadın hakları ve insan hakları konularında da burada düzenlemiştik. Burası insanların giriş çıkışı, sirkülasyon açısından çok uygun bir yer. En azından adliyedeki işlerini takip etmeye gelen insanlar birkaç dakikalarında karikatürlerimizi izlemeye ayırıyorlar. Bu konuda Balıkesir Cumhuriyet Başsavcımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. Gösterdiği yaklaşım ve anlayıştan ötürü.
Baro Başkanı Yaşar Meyvacı avukatların yaşadığı problemleri de şöyle dile getirdi.
En büyük sorunumuz kendi çalışma sahamızı ilgilendiren adalet ile ilgili yapılan düzenlemeler. Bu düzenlemelerde yargının ayrılmaz bir parçası olarak nitelendirilen savunmanın, yani avukatların da görüşlerinin alınması gerektiğine inanıyoruz. Bu sahada çalışanların görüşleri alınmadan, değerlendirilmeden yapılacak düzenlemelerin de pek sağlıklı olmadığını görüyoruz. Bundan sonra da pek sağlıklı olabileceğini düşünmüyoruz. O yüzden yargının bir parçası olarak avukatların, dolayısıyla avukatların örgütleri, baroların, Barolar Birliği'nin görüşlerinin de alınarak düzenlemeler yapılması gerektiğine inanıyoruz.